Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. E, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. E, bugün günlerden cumartesi ve benim pazar günüm. Pazara gittim adlı vlogumu sizlerle paylaşmak üzere başlatmış bulunuyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var ve sizleri gerçekten kalp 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 çok seviyorum. Şimdi ben pazarlığımı yerleştirirken sizler de bana eşlik edin. Ve neler almışım onları görün. Paylaşayım dedim. Başlayalım mı? Neyle başlayalım? Mesela patatesimiz. Evet, öncelikle pazarlıklarımı ben renkli poşetle dolaba koymuyorum. Bu yüzden ne yapıyorum? Bunları önce şeffaf poşete geçirelim. Hepsini. Şöyle bir poşet alıyorum. Şunları önce bir poşetleyelim. Mesela şöyle önce havuçlarımı koyuyorum. Şöyle havucumu bakın. Şunlar lazım olur. Bunları atmayacağım. Sonra, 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 sonra şöyle salatalık. Arda çok seviyor salatalığı. Salatalığın kilosu da yirmi beş T L. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi yani. Şöyle limon var. Limon poşetim vardı dolapta. Şöyle limonlarım vardı zaten. Şu fileyi kesip limonlarımı buraya koyayım. Aa, bir tane bozulmuş. Bu ara çok tüketmedim. Limonlarımızı da koyduk.
Limoncu. Şimdi şöyle bir lahana aldım. Bunu dolaba koymuyorum zaten. Şuraya koyacağım. Yarın öbür gün sararım. Tamam anneciğim. Kapıyı kapat oğlum. Ardacığım kapıyı kapat anneciğim. Orada soğumasın. Şimdi başka ne aldım? Ya aşığım brokoliye. Aşık aşık. Hemen bunun bir resmini alayım da paylaşmam lazım. Bayılıyorum, bayılıyorum. Brokolimizi poşetledim. Burada turp var. Bu arada bu turpu almanızı tavsiye ederim. Normalde beyaz ama içinden kırmızı çıkıyor ve gerçekten böyle hani al eline ye yani elma gibi. O kadar lezzetli. Turpumuzu da koyduk. Aa, bir tane kalmış. Elmaları zaten en son tabaklara koyacağım. Şöyle bir tulum peyniri aldım. Patatesim kaldı. Kıvırcığım, bir de şu yeşillik. Roka ve maydanoz. Aslında bunları ayrı ayrı koyacağım ya. Sonra bozuluyor. Bozuluyor bunlar.
Yırttık mı? Yok. Benim saçlar maydanoz. Lahana saracağım. Lahana. Hafta içi lahana saracağız. Arda seviyor lahanayı. Bu da kırmızı lahana. Ha, bir de şu kıvırcığımızı ekleyeyim. Sonra dolabımıza yerleştirelim. Normalde kıvırcıklar ıslak oluyor ama adam hep aynı tezgahtan aldığım için bana kuru kıvırcık verdi. Dedi abla hani daha geç bozuluyor. Ben de dedim tamam. Bu da buna sığacak mı? Sığdı. Şöyle. Şimdi ben bütün malzemelerimi şeffaf poşete koydum. Şimdi bunları sıra dolabı yerleştirmede geldi. Şimdi dolabımızı yerleştirelim.
Evet, önce
Patatesim, soğanım, sarımsağımı koydum. Şuraya kıvırcığımı, ee, kıvırcığımı bir ekleyeyim. Şurada benim bir tane daha kıvırcığım vardı. Bunu atmayayım ya. Yazık. Bunu bir salata yaparım şunlar. Bunu atalım. Bunlar kalsın. Sonracığıma salata, havuç, brokoli. Onları da şuraya limon, roka, maydanoz.
Limonu da şuraya sığdırsaydım da yok. Roka, maydanoz, kırmızı lahana, taze soğan, roko. Şey, turp. Ee, kırmızı lahana, turp, taze soğan. Başka diğerleri meyve, onları dolaba koyacağım. Şey, şurada bırakacağım. Ha, çileğimi de koyayım. Bir de çilek almıştık. Arda Bey istedi. Şu ufacık şey otuz T L. Tamam. Şimdi peynirimle meyvelerimi. Şimdi meyvelerimi ekleyeceğim. Önce bu ayva tabağına elmaları koymam gerekiyor. Bu ayvayı da iki hafta önce aldım. Daha yemedim ve hiçbir şey de olmadı. Henüz. Aa, nereye gidiyorsun da? Ay. Vay. Bak. Neden düşüyorsun? Neden? Tamam, elmalarımızı koyduk. Şuraya portakal. Horozum yine ötüyor, duyuyorsunuz. Mandalina. Ee, bir de muzum kaldı. Muzu nereye koysam? Şöyle muz buraya olmaz, buraya olur. Çünkü o mandalinaya hafif kalır. Evet, pazarlığımı da yerleştirdim. Ee, pazara gittim başlıklı vlog altında videomu çektim. Ee, bunu bugün gün içinde akşama doğru atmış olurum. Şimdi tabii ki bu arkada yerlerde dağınık olan mutfağımı toplayayım. Bunu sizlerle paylaşmayacağım tabii ki. Ee, bu şekilde pazara gittim geldim. Bu aldıklarım ne kadar derseniz dört yüz T L tuttu. Ve sadece meyve ve sebze var. Yani yeşillik var. Ee, yemek üstüne herhangi bir şey yok. Ee, bu kadar aldık. Şimdi Ee, ne yapacağım? Buraları toplayacağım. Pazarlığımızı da yaptık. Hafta başına devam edeceğiz. Bugünlük benden bu kadar. Lütfen tekrar söylüyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sizi seviyorum. Hoşça kalın. Şu kalp sizler için, bakın şu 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 şu.